Ortak çözüm yapacağız. Denklemleri yazıyorum alt alta. Aslında yazmaya gerek yok. Direkt başlamamız lazım. Ama ben yine de yazıyorum. Birinci denklem x kare artı y kare eksi 4x artı 6y artı m eşittir 0. Çember denklemi. Diğeri x eşittir eksi 3. Bu da doğru denklemi. Ortak çözüm yapacağız. Ortak çözüm yaptığımız zaman iki tane nokta çıkacakmış. Yani iki kök çıkacakmış. Çemberle, çemberimiz şu. Doğru iki farklı noktada kesiyormuş birbirini. Şu şekilde iki tane nokta çıkacakmış. Şimdi x yerine eksi 3 yazarız. Yerine yazmam metodunu kullanıyorum. Yukarıda x gördüğüm yere eksi 3 yazacağım. Eksi 3'ün karesi artı y kare eksi 4. X ile karşılaştık. Eksi 3 yazıyorum. Artı 6y artı m eşittir 0. Şimdi eksi 3'ün karesi 9 artı burası y kare artı 12 artı 6y artı m eşittir 0. Düzenleyelim. Y kareyi başa alıyorum. 6y'yi yanına yazıyorum. Diğerleri de 9 artı 12 21, bir de m var. Eşittir 0. Bu ikinci dereceden bir denklem. İkinci dereceden bir denklem şu. Bu denklemin iki tane kökü çıkmalı. Çemberle doğru iki noktada kestiklerine göre birbirlerine iki çözüm çıkmalı. Eğer iki çözüm çıkmasını istiyorsak bu denklemden, bu denklemin deltası ya da diskriminantı b kare eksi 4 ac'si yani sıfırdan büyük olmalı. Sıfıra eşit olsaydı teğet olurdu. Bir tane kök çıkardı. Sıfırdan küçük olsaydı da hiç kök çıkmazdı. Şimdi b sayısı şuradaki 6. Y'nin katsayısı. 6'nın karesi eksi 4. A sayısı y karenin katsayısı 1. C'si de sabit oluyor. Sabit 21 artı y bu. 21 artı m. Büyük 0. 6'nın karesi 36. Şimdi burası eksi 4. İçeriye dağıtıyorum eksi 4. Eksi 4 ile 21'i çarparsak eksi 84. Eksi 4 ile m'yi çarpıyorum. Eksi 4m. Büyük 0. Şimdi eksi 4m'yi karşıya atıyorum ki artı 4m olsun. Biz m'yi arıyoruz çünkü. Şöyle. 36'dan 84 çıkarırsak Eksi 48. Yön değişmedi. Yön aynen. Karşı tarafta 4M. Şimdi her iki tarafı 4'e bölmeliyiz. Normal sanki eşitlik varmış gibi işlem yapıyorum. 4'e bölüyorum. Sol taraf eksi 12 büyüktür m'den. Şimdi m'miz eksi 12'den daha ufak olacakmış. Şöyle yazabiliriz. Eğer tereddüt ediyorsak m'nin değerlerini şöyle yazabiliriz. Eksi 12'den küçük olanlar eksi 13 olabilir. Eksi 14 olabilir. Eksi 15 olabilir. Böyle gidiyor eksi sonsuza kadar. Bizden istenen en büyüğü, bunlar negatif olduğu için en büyükleri de eksi 13 olur. Yani cevabımız eksi 13 olacak.